Evet arkadaşlar, bu hafta Selendi Kazıklı Köyü yakınlarında bulunan Gavur evlerine geldim. Aşağıda görmüş olduğunuz Selendi çayı var. Şimdi oraya doğru tırmanacağım.
Buradan gidiliyor galiba. Başka geçiş olmadığından. Burası biraz sıkıntılı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi durduğum yer. Bu gavur evlerine geçiş sadece buradan. Çok dikkat etmeniz lazım bu bölgede. Buradan gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şu an odalara girdim. Şu kamerayı buradan çıkarayım. Evet. Daha önceki girdiğim yerlere baya benziyor. Bu delikli yer mesela Demirci'deki delikli yere benziyor. Burası da sanki çökmüş gibi arkadaşlar bakın. Bu hiza böyle koridormuş gibi. Burada çökmüş. Burası bir oda. Mesela şu duvar çökmüş. Şimdi şuradan bir kapı bırakmış, bir delik bırakmışlar. Şu iç taraf böyle. Burası içeri giriyor. Bakalım nereye kadar gidiyor. Duvarlarda delikler. Havalandırma bacaları gibi. Hadi ya, bu kadar mı gidiyor bu? Evet. Burada bir mihrap var. Bakın buradan zift akmış. Burada suya genelde hep ateş yakmışlar. Burada bir mihrap gibi bir yer var.
Fazla gitmiyor. Ben gidiyor diye tahmin ediyordum ama gitmiyormuş. Burada değişik bir oluk var. Arkadaşlar burası Selendi. Selendi'ye bağlı Kazıklıköy. Kazıklıköy'den aşağı iniyorsunuz. Buraya öyle geliyorsunuz. Biraz yolu zahmetli. Bilmeyenler için sonra sonra gelinebilecek bir yer ancak. Selendi çayının hemen kenarında kurulmuş, kayalara oyulmuş bir yaşam yeri. Buraya da işte gavur evleri diyorlar. Yani bir hemen hemen birkaç ailenin yaşayabileceği bir yermiş burası arkadaşlar. Bakın mesela şu yer. Buradan mesela dışarısı ile ilgili. Yani normalde burada bir kapı, bakın kapı menteşeleri varmış. Burada. Burası kırılmış. Burada mesela kapı kilit yerleri var. Burada da mesela. Bu kapı kapalıyken şurada kandil koyma yerleri çok güzel işlenmiş. Burası kapı kapalıyken buradan iletişime hem bu koridoru hem bu sağ koridoru hem sol koridoru, yani buradan seslenme amaçlı, kim olduğuna bakma amaçlı yapılmış bir yer tahminim. Çok güzel. Ama biraz daha ileri gitseymiş iyiymiş. Ya bunlar neden yapılmış, ne işe yarıyor bilmiyorum. Buranın tarihiyle ilgili pek bilgim yok arkadaşlar. Burası çünkü gavur evleri dediklerine göre kesinlikle zaten antik çağlarda yapıldığı kesin gözüyle bakıyorum. Şöyle elle tutulur bir bilgi yok. Çok farklı şeyler var. Görüşler var. Mesela burada bir sembol var. Yani şöyle bir işaret yapılmış. Bir daha böyle yapılmış. Sanki böyle martı gibi duruyor. Burada bir tane kandil koyma yeri. Biraz daha detaylı şeylere bakınca daha farklı şeyler de görüyoruz. Burada mesela bu aralarda bir şeyler kuruyorlar galiba buralara. Burası da aynı şekil. Buralarda da. Burada da büyük ihtimal kandil koyuluyor. Böyle açı verdiklerine göre neden öyle bir şey yapmışlar? Çok değişik.
Bu neymiş? Burası da değişik bir oyma. Burası çatlamış. Boydan boya. Çatlak burası. Ne bileyim, kandil şeyi, deliği. Küçük küçük oymalar var. Büyük ihtimal buralara bir şeyler de asıyor olabilirler yani. Ama şuna dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle tavan tamamen şöyle durduğumuz zaman şöyle bakayım. Şöyle üçgen. Yani üçgen değil, çatı gibi duruyor. Bu şekilde çatı gibi duruyor. Tavan bu şekilde yapılmış ve tavan tamamen zift. Yani bu da ateş yakmışlar burada. Burada ateş yakarak ısınmayı sağlamışlar. İşte bir şeyler pişirme amaçlı. Ateş her daim olmuş. Burası ise ayrı bir oda yani. Bunun da aynı şekilde menteşe koyma yerleri var. Burası da kilitli bir kapı. Kayadan. Küçük bir oda. Yani acaba bir ambar olarak filan mı kullandılar? Böyle bir şey olabilir. Evet. Selendi'ye yaklaşık 4 kilometre uzaklıkta burası. Selendi Irmağı'nın yanında, Selendi Çayı'nın yanında diyeyim. Ulaşımı gerçekten biraz zor arkadaşlar. Şu Selendi Çayı taştığı zaman zaten buraya ulaşmak çok zor olur. Yani o dönemler insanlar böyle güzel yerler yapmışlar. Oymalar yapmışlar. Demin drone'la yaklaştırdığım yer burası. Önce drone'la keşif yapıp ondan sonra içeri öyle giriş yapıyorum. Çünkü girişin nerede olduğunu filan bilmiyorum. Çevrede de hemen aradığınız zaman bir insan bulamıyorsunuz. Girişi öyle buldum. Evet arkadaşlar. Bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.